Bugünkü videom mikrofonu kötü olan
Mikrofon bozuk. Ay manyetizma olmuş bu.
veya telefondan bir kayıt alan insanlar için çok güzel bir site öneriyorum. Mikrofonunuz kötü olabilir veya telefonla bir tane ses kaydı alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, örnek bir tane ses kaydı alıyorsunuz. Bu telefondan olur veya bir tane mikrofonunuz var ama o kadar kaliteli bir mikrofon değil. Gürültüler geliyor, alttaki dip sesler falan geliyor. Şimdi biz bunun nasıl önüne geçebiliriz? Yani bunun için illa kaliteli mikrofon almak mı gerekiyor? Hayır, bunu Adobe'un yapay zeka programıyla çözebiliriz. Adobe'un Adobe Enhance diye bir tane sitesi var ve biz bu siteye ses kaydını yüklediğimizde sesimizi yapay zeka otomatik bir şekilde işliyor. Alt taraftaki dip sesleri siliyor vesaire. Sesimizi kaliteli stüdyo içerisinde bir tane ses kaydetmişiz gibi bir tane sese dönüştürüyor. Çok bir tane dedim değil mi? Neyse, bir tane sese dönüştürüyor. Bunu biz CapCut üzerinden de yapabiliyoruz. CapCut'ın kendi bu yapay zeka ile ses temizleme, düzenleme olayı var. Lakin CapCut son zamanlarda her şeyi böyle bir ücretli hale çevirdi. O da ücretlilerden nasibini aldı. Biz de bu şekilde ücretsiz alternatifler arıyoruz. CapCut'ta düzenleme yapsak bile veya Premiere Pro'da düzenleme yapsak bile ücretsiz alternatifler arıyoruz. Premiere Pro bu konuda son sürümlerinde Adobe Enhance'i Premiere Pro içerisine entegre etti ve oradan biz bu Adobe Enhance'i kullanarak sesimizi yine dediğim gibi stüdyo ortamına çevirebiliyoruz. Sesimizi düzenleyebiliyoruz. Şimdi dilerseniz ben bunu hem Premiere Pro üzerinden hem de Adobe'un sitesi üzerinden sizlere göstereyim. Bunun için bilgisayarımıza geçelim. İşlemlerimize orada devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle biz Adobe'un Enhance sitesine girelim ve oradan işlemlerimize başlayalım. Adobe Enhance yazdığımızda bizim karşımıza Adobe'un Enhance sitesi çıkacaktır. Şu yukarıdan birinci siteye tıklıyoruz. Biz buradan ne yapacağız? Örnek telefondan veya bilgisayarımızdan kötü bir mikrofonla kötü bir ses kaydı aldık ve bu ses kaydını düzeltmek istiyoruz. Öncelikle ben sesimi alıp şuraya sürükleyip bırakıyorum ve alt taraftan dosya seç diyerek dosyanızı seçebilirsiniz. Ben sürükleyip bıraktım ve ses kaydım buraya yükleniyor ve yükleme işlemi bitti. Tabii bu yükleme işlemi sizin ses kaydınızın uzunluğuna göre değişebilir. Şimdi benim sesimi iyileştiriyor. Benim sesimi güzel bir hale dönüştürüyor ve dönüştürme işlemi bitti. Şimdi ben buradan ses kaydıma tıkladığımda benim buraya sesim gelmiş oldu. Burada konuşma diyor. Konuşmayı biz ne yapabiliriz? Ayrılan konuşmaya ne kadar geliştirme uygulayacağını ayarla. Şuradan bizim konuşmamızı bir de arka plandan gelen dip sesi, işte her neyse gürültüdür vesaire, bu ikisini birbirinden ayırmış oldu. Benim konuşma sesime örnek biz bunu burada 90 olarak gelmiş, mesela 50'ye ayarlarım vesaire. Bunu istediğiniz kadar %100 yapabilirsiniz. Sesinizi bozmamak kaydıyla bu ayarı düzenleyebilirsiniz. Artık siz sesinize göre bunu ayarlamış olursunuz. Örnek ben şu an 90'daydı. 90'la bırakıyorum ve arka planımdan %10 bir şekilde bu alttaki veya arka plandan gelen sesleri sil diyorum. Ben burayı %100 de yapabilirim, %50 de yapabilirim, %10'da da bırakabilirim. Eğer arkada çok fazla bir gürültü yoksa bunu daha düşük bırakabilirsiniz. Yani dediğim gibi bunu deneyerek göreceksiniz. Siz bunu açtığınızda sesinizi dinleyeceksiniz ve dinlediğinizde eğer sesinizde bozulmalar oluyorsa bu ayarı aşağı doğru düşüreceksiniz. Örnek biz şuradan öncelikle bir orijinal sesimizi dinleyelim.
Bu ses bilgisayarın kendi mikrofonundan alınıyor ve alt tarafta büyük ihtimalle cızırtılar olacaktır. Bunu kaliteli bir sese dönüştürelim.
Evet, bu sesimin orijinal haliydi arkadaşlar. Bir de şu an geliştirilmiş sesimi açacağım. Yani arka planı %50'de bıraktım. Şurayı da %90'a çıkardım. Şimdi bir geliştirilmiş sesimizi dinleyelim.
Bu ses bilgisayarın kendi mikrofonundan alınıyor ve alt tarafta büyük ihtimalle cızırtılar olacaktır.
Evet arkadaşlar, iki sesi de dinledik ve aradaki farkları görebiliyorsunuz. Geliştirilmiş sesimde desibelleri yükseltmiş, işte ona bazı düzenlemeler falan uygulamış ve daha kaliteli, böyle sanki stüdyo veya kaliteli bir mikrofonla kayıt almışsınız gibi sesinizi güzel bir şekilde geliştirmiş oldu. Bu işlem bittikten sonra bu dosyayı bilgisayarımıza indirmemiz yeterli. Şuraya tıklıyorsun ve indir diyorsun ve dosyamız buraya inmiş oldu. Artık kaliteli ses kaydımı ben buraya almış oldum. Şimdi arkadaşlar, Adobe Enhance sitesinden bahsettik. Evet, şimdi Enhance sitesinden çıkalım. İkinci olarak biz ne dedik? Premiere Pro içerisine bunu entegre etti. Bakın şu an mesela şurada 2021'in eski Adobe Premiere Pro'su var. Daha eski sürümleri var ve bu sürümde böyle bir şey mevcut değil ama biz 2025'e geçtiğimizde bunu orada görebiliyoruz. Premiere Pro açıldı. Şu an 2025 sürümünü kullanıyorum Premiere Pro'nun. Bunun tabii bir de beta sürümü var ama ben şu an beta'ya geçmedim. Burada da Adobe Enhance mevcut. Biz Enhance'i göreceğiz şu an. Evet, şimdi ne yapacağım? Ben buraya benim şu ses kaydımı, bilgisayardan aldığım düzenlenmemiş ses kaydımı Premiere Pro içerisine sürükleyip bıraktım ve sesimi de şuraya alacağım. Timeline'ım içerisine aldım sesimi ve sesim burada arkadaşlar. Şu an bu ses düzenlenmemiş bir halde. Şimdi sesin üzerine tıkladım ve yapmam gereken Essential Sound'a girmem. Şu yukarıda mevcut benim. Eğer burada mevcut değilse yapmanız gereken tek şey Windows bölümüne geliyorsunuz ve burada Essential Sound'u bulduğunuzda buraya tıklayıp açabilirsiniz. Pencere açıldıktan sonra dilerseniz istediğiniz bir yere pencereyi şu şekilde bırakabilirsiniz. Benim şurada mevcut. Şimdi burada Enhance Speech bölümü var. Bunu açtıktan sonra şurada şu altta Mix Amount var. Karışım miktarı geliyor Türkçesi bunun. Bunu dilediğiniz kadar açıp kapatabilirsiniz. Sesinizi bu şekilde dinleyebilirsiniz. Biz olduğu gibi 7.0'da bırakıyoruz ve ne diyoruz? Buraya Enhance'e tıklayarak sesimizi enhance etmesini bekliyoruz. Şu an preparing diyor, işleniyor. Evet arkadaşlar, Enhance işlemi bitti ve sesim düzenlenmiş bir hale geldi. Daha kaliteli bir hale geldi. Şimdi biz bu sesi dinleyelim. Bakalım aradaki farkı görelim neler yapmış oldu.
Bu ses bilgisayarın kendi mikrofonundan alınıyor ve alt tarafta büyük ihtimalle cızırtılar olacaktır. Bunu kaliteli bir sese dönüştürelim. Bu ses bilgisayarın kendi mikrofonundan alınıyor ve alt tarafta büyük ihtimalle cızırtılar olacaktır. Bunu kaliteli bir sese dönüştürelim.
Bu şekilde sesi açıp kapattım ve aradaki farkı görmüşsünüzdür muhakkak. Bu şekilde Enhance işlemiyle Premiere Pro içerisine entegre olan artık Adobe'un Enhance özelliğiyle sesimizi kaliteli bir hale hiç Premiere Pro dışına çıkmadan, herhangi bir yerde başka bir işlem yapmadan ve o indirdiğimiz, kaydettiğimiz dosya işte Premiere Pro içerisine yükle vesaire bu tür işlemlere girmeden direkt Premiere Pro içerisinden bu işlemi halledebiliyoruz. Buradan şu sesi dilerseniz ne bileyim ben 10'a yükseltiyorum ve bunu daha kaliteli bir hale dönüştürmek istiyorum. Daha kaliteli bir hale dönüştürdüğümde de şu şekilde bir ses alacağım.
Bu ses bilgisayarın kendi mikrofonundan alınıyor ve alt tarafta büyük ihtimalle cızırtılar olacaktır. Bunu kaliteli bir sese dönüştürelim.
Şuradaki değerle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Eğer bu değer sizin sesinizden yemiyorsa, sizin sesinizi, konuşma sesinizi kötü bir hale çevirmiyorsa bunu dilediğiniz gibi sona kadar kökleyebilirsiniz. Ama eğer yeme işlemleri oluyorsa bunu daha aşağılara inebilirsiniz. Bunu kendi sesinize göre değişiklik göstererek veya deneyerek siz bunu kendiniz daha iyi kaliteli bir hale getireceksiniz. Dediğim gibi bu şekilde telefonla veya kötü bir mikrofonla çekim yapıyorsanız bu sizin işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar iki özelliği de iki şekilde kullanım tarzını da gösterdim. Bu şekilde sesinizi kötü mikrofon veya telefon kullanarak da kaliteli bir hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sesinizi dilerseniz Adobe Enhance'in sitesinde, dilerseniz Premiere Pro son sürümü mevcutsa tabi seslerinizi bu şekilde kaliteli bir hale getirebilirsiniz. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Bye bye.